İnanmıyorum, inanmıyorum. Bir piyanom var. Bir piyanom var. Bir piyanom var. Piyanom, piyano. Ne oldu? Yok bir şey. Hey, çok güzel. Benim odam neresiydi anne? E dedim ya kızım şurası. Neyse. Ben önceden gelip bakmıştım zaten çocuklar. Burası bizim için çok uygun. Evet baba. Evet, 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 evet. Evet, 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 evet. Evet baba. Burası gerçekten harikaymış. Aa, eşyalar geliyor. <laughs> İt, it oradan da. Evet çocuklar, ilk eşyalarımız geldi. Hadi hemen koyalım. Ben buzdolabını koyuyorum hemen. Ben de dolabımı getireyim. <laughs> Ay, ay, ay. Uy baba özür dilerim. Ah kızım. Ben götürürüm. Teşekkürler babacığım. Oh, oh. Burası giyimi. Giyimi mi? Giyimi ne baba? İyi mi? Biraz sağa çek. Sağ taraf yok ki. Heh. Yok yok, biraz sola. Tamam tamam oldu. Yatağımı şurada istiyorum. Ha, bazı eşyalar da geldi. Yatağın gelmiş kızım. Aa, yatağımı ben kayabilirim babacığım. Ah. Hemen piyanonun yanında. Ama kızım de sehpan vardı senin. Ha, sehpamı kitaplığımın yanına koyarım. Gerçi hiç kitabım yok ama. Neyse. Aa, adın neydi senin? Abla, onun adı Karadut bir kere. Heh, tamam. Ah, neden de düştüm ya. Oo, bir tane daha aşağı geldi galiba. Ya. Kızım bu sefer senin yatağın gelmiş. Yaşasın, yatağım gelmiş. Ay.
Yatağım burada dursun. Ama senin odanın eşyaları çok fazla. Bir de yeni televizyon aldık biz çocuklar. Ah. Ne? Yeni televizyon mu? Hem de kocaman. Oo, o da geldi. Ne? Bu kadar sevinmeyin. Hop. İşte bu bizim yeni televizyonumuz. Ben hemen götüreyim bunu salona. Aa, bizim televizyonumuz muydu? Aa, yine patır kütür sesler geliyor. Tabi gelir. İşte yeni televizyon. Dım dım. Dım dım dım. Koltuklar ne zaman geliyor? Geldiler bile. Dım dım. Koltuk şöyle dursun. Da böyle dursun. Mis gibi oldular. Baba sanki yemek yapıyorsun ya. Karışma. Ah. <sighs> Oo, yeni eşyalar gelmiş hem de yüzlerce. Çocuklar bunlar sizin hepsi. Aa, bana da mı sandalye aldınız? Evet. Ben bunları odanıza götüreyim. Bu senin, bu senin, bu senin, bu senin, bu senin. Hadi bakalım dizin. Ben kaçar. Yine eşyalar gelmiş. Bu senin bakayım, al. Ah. Anam brokoli düştü. Al şunu. Hanım al bu senin. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Devamı için abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.